Biz daha en başından itibaren 14 Ağustos 2001'de partimizi kurduğumuz andan itibaren kendi aramızda da milletimizle de sadece ve sadece gönül diliyle konuştuk. Biz medya aracılığıyla iletişim kuran bir kadro hiç değiliz. Biz kendi arasında da aziz milletle de devletin diliyle, bürokrasinin veya siyasetin diliyle konuşan, yapmacık ve göstermelik söylemlerde bulunan bir hareket değiliz. Ben sevgili Neşet Ertaş'ın Anadolu'nun, Trakya'nın adeta özeti olan şu dizelerini bu kürsüde dahil olmak üzere değişik yerlerde defalarca okudum. Dörtlüğünde şöyle ifade ediyor Neşet Ertaş. Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçenin gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Gönülden gönüle gider yol gizli gizli. Evet, biz kalpten kalbe o görülmeyen yol ile iletişim kurduk. Bu aziz milletimizle dilimizden öte gönlümüzle iletişim kurduk. Bakın ben bugün burada bu kürsüden de medyaya veya siyasetçilere konuşmuyorum. Bugün buradan sadece ve sadece ekranları başında bizleri izleyen milletime sesleniyorum. Milletime hitaben konuşuyorum. Bugün burada bir kez daha siyasetin dilinden öte, kalbimle, yüreğimle, bütün samimiyetimle ve gönülden konuşuyorum. Biliyorum ki milletim bizi anlıyor. Biliyorum ki milletim bizim ne söylediğimizi, neyi kastettiğimizi, arzumuzu, maksudumuzu anlıyor. Daha en başından beri 75 milyonla gönül diliyle iletişim kurduğumuz için milletim bizim samimiyetimizi, hasbiliğimizi görüyor. Din üzerinden bize müdebbirlik yapanlara, dindarlığımızı test etmeye kalkanlara, kendince bize efendilik taslayanlara da zerre miskal kıymet vermeyiz.